Nefis yemek tariflerinden ıspanaklı ekmek tarifi. İç harcı için tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ, doğranmış yarım kilo ıspanak, tuz ve pul biberi alalım. Tencerenin kapağını kapatarak ıspanaklar suyunu salıp çekinceye kadar pişirelim. Ardından soğumaya bırakalım. Yoğurma kabına aldığımız altı su bardağı unun ortasını açalım. bir yemek kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker ve bir su bardağı ılık suyu ilave edelim. Mayanın kabarması için beş dakika bekleyelim. Üzerine yarım su bardağı yoğurt ve iki tatlı kaşığı tuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. bir buçuk su bardağı ılık suyu da yavaş yavaş ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Üzerini streç film ile kapatarak bir saat mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamuru iki eşit parçaya bölelim. Bir parçasını yağlanmış fırın kabına alalım ve elimizle bastırarak açalım. Açtığımız hamurun üzerine iç harcını yerleştirelim. Diğer hamuru da tezgahın üzerinde elimizi hafif yağlayarak açalım. İç harcının üzerine açtığımız hamuru yerleştirelim. Bir adet yumurtayı iki yemek kaşığı yoğurt ile karıştırarak hamurun üzerine sürelim. Susam ve çörek otu serperek önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz dakika pişirelim. Ispanaklı ekmeğimizi dilimleyerek servis edelim. Şimdiden afiyet olsun. Videosunu istediğiniz tarifleri yorumlar kısmından bize her zaman yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.